Ben yemedim, tek geçelim.
on saniyem var.
Bir abi.
Abi duydu tabi. Mali'ye sor Mali. Mali. Mali bir sorunuz var.
Mali bir sorumuz var abi.
Sor. A kümesinin eleman sayısı kaçtır?
Ne? Allah Allah.
yedi.
Bir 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 bir.
Evet.
Değil mi? Birdi ya.
Tamam. Bir.
Ali mi?
on beş çarpı.
Ulan ezberlememişim onu.
Bir soru var.
Bir A.
Taylor. Abi, abi adamın muştası var ya. Orada. Tamam, güzeldi. Bakacak mı?
Hayır.
Zaten ben baktım.
Ha, var ya bak, ikinci el bir kastım, karşımda Kha'Zix vardı. Bir eziyorum akıllara zarar. Jungle geliyor, double alıyorum. Rammus Kha'Zix. Hiç abartmıyorum. Altı Line'dan bir çıktım, bir Vayne geldi yine böyle.
Oğlum bizim o...
Bir vuruyor böyle beş yüz beş yüz.
Aynı olay. Bunlar oynadığım zaman o Draven oldu.
O değil.
There's a beauty and a it to make my life complete.
Yeah. Tamam tamam. Tamam hadi.
Notlara bakalım.
seksen yetmiş. Bana seksen seksen beş verse mesela şu ikincisini düzeltmeye çalışsa.
Notlar nasıl?
Oo, seksen yetmiş mi vermiş? O fizikler açık almış.
Salak açıklanırsa başka.
Ha, Açık aldı mı?
Dur dur hayır.
Bugün öğleden sonra zaten.
Şimdi bir dakika. Dur.
İyi, bugün öğleden sonra.
Hayır bekle ya.
Ben de yokum.
Tam bakacaksın. Barancım, Barancım. İki performans ortalaması mı? İki performans.
Ben bunu almam dedi böyle.
Abi adam şey almıyor.
Evet böyle dedi.
Temiz istiyor. Tertemiz.
Göksel üç puan artıyor.
Satıyor musun telefonu?
Tam üç puan artıyor.
Ben mi?
Bak normalde.
Ne alacaksın? Büyük ekranlı bir şey.
O zaman
Ya. Annem bak.
Ya siz iPhone alma demiştik abi.
Lafıma geldi. Biz Sus sus sus.
Annem bunu şey yaparsa bunu anneme kakalayabilirsem.
Kapa çeneni, biz sana dedik.
Ne alacaksın? Anneme kakalayabilirsem bunu
Telefon nerede?
Ya yine mi ya?
Evet.
Ya her saniye ya.
Yine mi mam ya?
Ne?
Satacağım.
Kaça?
Ya adam böyle bir gerizekalılık olamaz ya. Notu neyse onu vermiş. Böyle bir olamaz.
sekiz yüz falan.
Bir bari bir iki puan falan fark yapmış.
Kim bilir?
Kardeşim bu silgiyi bana satsana, çok ihtiyacım var.
Kaça satayım?
E, elli kuruş vereyim.
Benim sevgim yok.
altmış kuruş. bir milyonu vereyim, kırk kuruşu iki gün sonra ver. <laughs> Nasıl fikir?
Vay.
Vallahi. Allah şükür daha kalem çalmadı. Ne kadar vereyim?
O. Ben veririm.
Başka fikrin yok mu satacak?
Var.
Ver.
Direkt veririm yani, satmam.
Ver.
Evde ama yanımda değil.
Satayım sana. Satayım sana. Nereden çordun? Kimden çordun ona göre.
Gel buraya gel. Oğlum versene tespit çözümü.
Çok yalnızdan kaldım.
Hadi.
Ne?
Nereden kaymış?
Al. Al.
Şaka mısın şaka mısın?
Artı dokuz çarpı.
Ben çözmem lazım. Sonra geleceğim.
Tamam. Bekliyoruz.
Ama geç geliyor görüntü değil mi? Kameradan çözüyor onu. Fakirullah bu sana hediyem kardeşim.